Sizlerle yepyeni bir oyun videosunda daha beraberiz. Bugün arkadaşlar arkadaşımın bana vermiş olduğu desteği deneyeceğim arkadaşlar. Bu oyuna başladım. Bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup aşağıdan like bırakmayı unutmayın. Yani beni çok mutlu etmiş olursunuz. Adam şey gönderdi. Hemen şuraya şundan bir tane gönder şöyle, gönder baba, gönder baba. Onların ekil, onlarınkilerin elinde altın gibi bir şey var ya. Hemen şu prensi oraya atayım. Şunu da şöyle şunu yıkalım bir. Şu gereksiz yere şey yapmasın. Hemen şunu da çek. Hepsi dolsun. Prensle şeyi atacağım. Minik bir Pekka attılar. Minik Pekka yani. Abi yıktı, minik diyoruz ya biz ona. Adama minik desek ne yarar? Adam yıkıyor geçiyor. Şu bir dolsun. Dolsun baba, bunlara bir sürpriz yapacağım. Sürprizimiz buydu. Aga şunları da şöyle. Hani, hani biz de yeni bir brayız. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi biz brayız arkadaşlar. Bralarız biz, bralar. Aynen Yusuf Bra. Arkadaşlar Barış Barış Bra'nın takımındayım. Arkadaşlar bu video böyleydi. Hemen sizlerle bir maç daha atalım. Nikola. Nikola Tesla. Onlar bir gitsin biraz. Biraz iksir toplayalım.
Şöyle onun önüne bir şey atalım. Biraz iksirimiz dolsun. Adamın canını azalttım. Şöyle şuraya bir tane Pekka. Minicik Pekka, minicik. Bir tane de prens atalım. Domuz gönderdiler. Şunu at baba. Şuradan şöyle bir tane de bomba salladık mı? Tamamdır. Hemen küçük bir ejderha. Arkasından da minyonlar. Minyonların arkasına hemen şuradan prens çektik. Onların arkasına bir tane goblin. Zaten canı az, ne vursam yani iyi olur. Bir tane de prens atalım, işimizi sağlamlaştırsın. Bir bombamız yok mu ya? Şöyle bombayı da salladık mı? Tamam. Maçımız bitti. Bütün sandık bölmeleri böyle. Hemen destelerime bakın. Arkadaşlar, birinci destemde minik ejderha, cadı, minyonlar, prens, ateş, küçük şey. Ondan var. Birinci deste böyle. Birinci deste böyle. İkinci deste de böyle. Arkadaşlar şu an herhalde birisini yükseltmem gerekiyor. Yeni kart. Bir yükseltelim bunu. Kullan diyelim. Şimdi bir deneyelim bunu. Kapat. Şunu al. Yükselt. Yükseltelim. Yükselebildiği kadar yükselteceğim.
Şunu şöyle şuraya alayım. Aynen şu barbarlarda da bir maç yapayım. Çünkü barbarların nasıl çalıştığını bilmediğim için barbarları da denemek lazım. Barbar çanağı. Ev sahibi benim. Oo, barbarlar beş kişi. Çok kişiler ya. Şunu da arkalarından göndereyim. Şöyle şunu da gönder. Barbarlar pek iyi iş yapmıyormuş ya. Baba adam iyi oynuyor. Adam cidden yani işinin ehli. Baba birinciyi kaptırdık. Bu adam herhalde bizi yenecek ya. Abi seni şunu almak istiyorum ya. Bunu yenemedik ama olsun. Sonuna kadar savaşacağım. Asla pes etmek yok derken adam tabii ki de bizi öldürdü. Arkadaşlar bu da böyleydi. Bu da böyleydi. Barış Burak'ın kanalındayım. Bu da böyleydi yani. Bu, bu gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsan istiyorsanız yorum ve like atın arkadaşlar. Bir de kanala abone olmazsanız, abone olursanız çok sevinirim ben. Bu video böyleydi. Allah'a emanet olun.